Merhaba sevgili arkadaşlar. Soru çözüm videolarına devam ediyoruz. Bugünkü konumuz olasılıkla ilgili sorular. Bugün güzel, orta, basit, karışık güzel sorularımız var olasılıkla ilgili. Arası, aralarında binom açılımı olan da bir sorumuz var. Ee, bakalım birinci sorudan başlayabiliriz. Bir sınıfta on iki kız, sekiz öğrenci vardır. Bu sınıftan arka arkaya iki öğrenci çağrılıyor. Arka arkaya demesi olasılık sorularında çok önemli. Yani arka arkaya dediği için e, burada seçim yaparken mesela yirminin ikilisini almayacağız arkadaşlar. E, çünkü bir tane aldığımız zaman bir kişi eksilecek. Böyle hesaba katarak yapalım soruları. İki öğrenci çağrılıyor. İkisinin de kız olma olasılığı nedir diye bize sormuş. E, toplam kaç kişimiz var? on iki artı sekizden yirmi kişimiz var. E, o zaman kız öğrenci sayısı kaç? on iki bölü yirmi. İlk öğrenci seçeceğimiz kişi. Çarpı diyorum. Şimdi kızlardan da bir kişi azaldı. E, toplamdan da bir kişi azaldı. O zaman nedir? on bir içerisinden de on dokuzu seçmemiz lazım. İkisinin de kız olma olasılığı bu kadardır arkadaşlar. E, bunları sadeleştirdiğimiz zaman altı, on, e, altı, on, üçe beş olacak. Bunu çarptığımız zaman da otuz üçe bölü on dokuzda beşi çarptığımız zaman on dokuzda da beşi çarpalım. beş, dört, doksan beş. otuz üç bölü doksan beşmiş. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Bir torbada üç kırmızı, dört sarı diye çekilmektedir. İlk çekilenin kırmızı, ikinci çekilenin sarı, üçüncü çekilenin de beyaz olma olasılığı nedir diye sormuş. Yine arda arda sorusu. Evet, çekilen torbadaki bilye e, sonra eksilerek devam etmesi lazım. Geri koyulmayacak arkadaşlar arda arda dedi. Bu soruların mantıktan geliyor. Ve toplam bilyemiz kaçmış buradan bakalım. iki, dört, üç topladığımız zaman dokuz tane bilyemiz var. dokuz tane bilye. dokuzu bir daha güzel yazabiliriz. Kırmızı işlemiz üç bölü dokuz çarpı, yani tabii ki de burada bir azalma olacak, sekiz. E ondan sonra bizden ne istemiş? İkinci çekilenin sarı dört çarpı e, azaldı, yedi bilyemiz kaldı. E, üçüncü çekilenin ise beyaz olmasını istemiş. Evet, cevabımız bu arkadaşlar. Bunlar birbirini götürür. iki, iki de ikiye götürür. üç bölü dokuz üçü götürür. üç kalır. E, cevabımız üç çarpı yediden bir bölü yedi, on dört, yirmi birdir arkadaşlar. Böyle bir olasılığımız varmış. Sıra sıra şekilde. Bu soru arkadaşlar çok güzel bir soru. Ö S Y M ayarında bir soru, bakalım. Özdeş beş farklı dosya herhangi iki dosya içinde kağıt sayıları arasındaki fark en çok bir olacak şekilde kaç farklı biçimde pay edilir diye bize sormuş. yirmi üç tane dosyamız var ve aralarındaki fark en çok bir olacak. E, postalı yapalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş. Aralarındaki fark en fazla artı bir, eksi bir şeklinde olmalı.
Ee, toplam burada kaç tane posta var? beş. E, o zaman yirmi üçü ilk önce bir beşe bölelim ki aralarındaki fark her zaman orantılı bir şekilde olması için e, ardışık bir şekilde koyabilelim. E, beşi dördü beş çarpı dörtten kalanımız da üç. Hmm. Demek ki bazıları beş, bazıları da dörtlü olacak şekilde dağıtabiliriz arkadaşlar bu soruda. E burada kalan üç olmasının nedeni de demek ki üç tanesinin daha fazla olması gerekiyor. E o zaman ben ilk ikiye dört verdiğim zaman geri kalana da beş beş dağıttığım zaman ise toplam baktığımız zaman burada yirmi üç tane özdeş kağıdı o dağıtmış oluruz. E burada da bir de tekrarlı permütasyon var. Toplam olasılığımız kaç? beş faktöriyel. E bunlar kaç farklı biçimde dağıtılabilir? Tekrarlı permütasyon uygularsak üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. E, şurayı ben sileyim. Ve hatta bir daha yazayım. beş faktöriyel bölü çarpı iki faktöriyel. E bunu açalım. beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. iki faktöriyelin açılımı zaten iki. üç faktöriyeller birbirine dörtte iki götürürse beş çarpı ikiden cevabımız on farklı biçimde pay edilebilir arkadaşlar. Üçüncü sorumuz güzel bir soruydu. Sıradaki soruya baktığımızda bir mağazadan belirli miktarın üzerinde alışveriş yapan müşteriler dört eş parçaya ayrılmış birinci iki defa çevirmektedir demiş. dört eş parçaya ayrılmış ve iki defa çevrilecek. iki defa. Bu iki çevirişte gelen iki sayının toplamı altı ya da altıdan büyükse altı eş parçaya ayrılmış ikinci çarkı çevirerek çıkan hediyeyi almaktadır demiş. Buna göre birinci çevirmeyi hak eden bir müşterinin çamaşır makine kazanma olasılığını bize sormuş. Evet, toplam olasılık burada e, dört çarpı dörtten on altı olduğunu görüyoruz. on altı tane e, değişik türde toplam sayı gelecek bize. E, bize burada altı da altı olacak şekilde istemiş. E, o zaman ben yazayım iki ya da dört geldiğinde altı elde ediyoruz. Ya da dört ile iki geldiğinde de altı elde ediyoruz. üç ile dört geldiğinde de altıdan yüksek olduğunu görüyoruz. üçte de altıdan yüksek olduğunu görüyoruz. üç ya da üç de gelebilir ya da dört ya da dört de gelebilir. E toplam kaç tane olasılığımız oldu burada? altı tane olasılık oldu. E toplam olasılığımız kaçtı? on altı idi. O zaman altı bölü on altıdan çarpı diyoruz. E, İkinci çarpımıza baktığımızda toplam olasılığımız kaç burada? altı tane bölüm var. Bölüm. Çamaşır makinesinin sadece bir bölümde olduğunu görüyoruz. O zaman buradaki olasılığımız da bir bölü altı çarpı bir bölü altı diyoruz. Cevabımız buradan bir bölü on altı oluyor. Yani Bursa.
Geçen sorumuza bakalım. E, açılımının ortanca terimini bizden istemiş. Binom açılımı yapacağız burada. Binom açılımının özelliğinde bize n'in r'lisini istediğinde x ve y'yi kullanarak ben yapmak istiyorum. E, n eksi r diyeceğiz. Baştaki sayı sayı ise tabandaki r'yi almak zorundayız. Bir de bu bizim binom özelliğimize dayanıyor. Binom olasılıkta Pascal üçgenine dayanıyor. E ben şimdi ortanca terimini bulmak istiyorum. E, üstü sayımız kaç? sekiz. sekizin ortanca terimi dört. sekizin sekizin dörtlüsünü alarak başlıyorum. Çarpı diyorum, kök sekiz diyorum. sekiz eksi dörtten bunun üstüne dört kalır. Çarpı diyorum. Eksi bir üzeri kök x'in üzerindeki dördün. Ee, tabandaki sayımız kaçtı burada? R'miz. Tabii ki de dörttü. O zaman buraya da dört diyeceğiz. E biz bunu açtığımızda ilk önce kök x'in üzerindeki dördü açtığımızda burada x kare kalacak. Çarpı diyorum. Şimdi burada bir çift sayı olduğu için ve eksi için bunun mutlak değerinden pozitif olarak çıktığını bilmemiz lazım. E pozitif olarak çıkacak. Pozitif diyelim. Çarpı diyelim. E, kökler birbirini gördüğü zaman üslü üst aynı, e, kökün üssüyle ifadenin üssü aynı olduğundan birbirini götürecek ve sadece bir bölü x kalacak. E, sekizin dörtlüsünü açalım. Hemen sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. E, bu neydi? sekizin dörtlüsünün açılımı. dört ile iki gider. Sadeleşir sekizi götürür. üç ile altıyı sadece iki kalır. yedi çarpı iki on dört. on dört çarpı beşten ise yetmiş olduğunu görüyoruz. E bunun önünde de yetmiş var. Çarpı diyorum. X kare ile x bir götürür. E cevabımız yetmiş x ifadesi. Evet arkadaşlar, bugün beş tane olasılık ve binomla ilgili sorular çözdük. Güzel sorularımız vardı. Bugünlük bu kadar yeter. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edin kanalıma. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.